Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir serüven diyeceğim kendi adıma. Başlıyor. Bugün Ümit Bey yok. O kayınvalidem ve kızımla Esentepe'de. Ben de şimdi doktoruma geldim.
Yok, uzun zamandır zebze yemem.
Tahlillerim yapılacak. Tahlillerimi yaptırmaya geldim. Karın germe yaptıracağım Allah'ın izniyle. Heyecanlıyım bu defa. Cevabını da beraber. Eksi bire gidip tahlil veriyorum. Kapatalım tabii. Gelene kadar bir trafik, bir trafik. Bugün karne günü olduğunu unuttum. Keşke o saatte çıkmasaydım dedim ama çok geçti artık her şey için. Yola çıkmıştım. Kanımı verdim. Kanımı verdim. Geldim arkadaşlar. Üç yerden deldiler. Yani her zaman oradadır damarlar biliyorum ama dönem dönem damarlarımı bulmalarında sıkıntı çekiyorlar. En iyisi en kötüsü ayırt etmiyorum ama gerçekten daha önce aldırdığım hastanede altı aya bir, beş aya bir artık duruma göre daha az daha uzun sürede tahlil yaptırıyorum. Aynı arkadaş alamayabiliyor, bulamayabiliyor. iki üç kişi geziyoruz. Bugün de öyle bir günden geçtik. Şimdi eve gideceğim. Bugün karne günü olduğu için her yer çok yoğun. Banka işlerimi halledebilir miyim diye bakacağım. Ama halledemediğim anda direkt eve geçeceğim. Çünkü e, rahatsızım. Yani rahatsızım dediğim halsizim. Dört günlük bir oruç beni biraz yordu. Yolculuktu, Türkiye'de koşturmaydı. Heyecan da olabilir ya. Bugün içimde titreyen bir şey hissediyorum. Ya normalde öyle olmuyorum. Hiçbir şey yapmadığım zaman öyle oluyorum. Tabii ki uğraştım, efor harcadığımda oruçluyken bir şeyler olur ama. Şimdi gideceğim ve dediğim gibi banka işi için sıraya gireceğim. Çok uzun olursa kesinlikle hiçbir şey yapmayacağım. Kendim boğazım için bir balgam sökücü alacağım. Her ameliyat sonrasında olur ya. Ben o yüzden öncesinde içerim. Alışkanlık ettim. Sonrasında da içerim ve ameliyatlarımda sıkıntı çıkmıyor artık. Bu bir alışkanlık dediğim gibi. Çünkü azar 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 o bir birikim oluyor. O günde yoğunlaşıyor, sizi zorluyor. Öksürme krizi, konuşamama krizi. Ee, karın kaslarıma yük binmemesi için öksürmeye dair hiçbir şey olmaması gerekiyor. Çok önemli. Zaten şu an randevusu iptal edilen, ameliyatı iptal edilen arkadaş, onun adına çok üzüldüm. Bir senedir beklediği bir tarihti. Ee, olmadı. Kendi adıma sevinmeye bakayım. Bir başkası adına üzülsem de doktoru da bir şey yapamıyor. Kendi de bir şey yapamıyor. Benim hiçbir şey yapamayacağım. Belli bir olay zaten. Üzgünüm arkadaşım. Ama bu benim için de güzel bir olay. Bunun da keyfini yaşamak istiyorum. Mutluyum.
Demek ki yani kısa süreli bir üzgünlük yaşadım. Çünkü ben bu kadar yoğun olacağını, doktorun da Şubat tatilinden bahsettiğimi düşünmüştüm. Yaza düşündüğümü sanmış. Küçük bir anlaşmazlık olmuş ve bana bir tarih verilmemişti. Bense geldiğimde Şubat'ın ilk haftası birkaç günü içinde ameliyat olurum diye düşünüyordum. Geçen sefer o kadar hızlı olduğu için. Ama o kadar hızlı olmayacağını öğrendim. Mart sonuna kadar çok dolu olduğunu öğrendim. İki iptal de başkasına gitmiş. Dedim üçüncü iptal olursa, bir şey olursa beni unutmayın, ben Şubat'ta olmak istiyorum dedim. Kızım bana bakacağı için. O sürprizi de yaşadım. Üzüntüyü de yaşadım. Allah sevindire, Allah'ın sevindireceği kullardanmışım. Zaten ameliyat olmak benim için mutluluk vericiydi. Böyle küçük bir şok arkasında mutluluk verici bir sevinç tam bana göreydi. Hiçbir zaman saati saatinde kılı kılına her şey olmaz. Ya ani olur, seri olur ya da sürprizli olur. Bu da kendi içinde birkaç sürprizi birden barındırıyor diyebilirim. Çok ani karar verdim aslında bunda da. Bilekliğim koptuğu anda ben karar verdim. Anlatayım. Ee, bu videolardan e, editlerken aklıma geldiğinde unutmadan oturur size onu da bir güzel anlatırım. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sabah altısı arkadaşlar. Beş buçuk alarmı kurdum. Buse de beş buçuğa kurmuş. Meral de beş buçuğa kurmuş. Hepimiz birden uyandık. Önemli. Günaydın Meral. Anneannem de alarmı kurmuş anlaşılan. O da uyanıktı. Orada da bir çekim yaparız. Çizimden önce biz bir video çekeriz belki. Anahtar aldın annem.
Hı.
Buranın.
Nasıl gireceğim geri?
Tamam işte hadi.
Oradan mı çıksak? Neyse buradan.
Hadi aç kapıyı aç. Onlar da çöp neyse. Hadi. Ver bana onu. Sen arabanı çalıştır. Video mu izliyorsun hala?
Hala.
Hala da hala. Evet arkadaşlar görüşürüz. Meral klima soğuk üflür şu an. Boş boş.
Değil.
Biraz ileri git görsün bizi. Çok mu soğuk annem?
Yok sıcak.
Aman ceketsiz geldi bu çocuk. Buse niye ceketsiz çıktın?
Günaydın.
Günaydın. Ekip kurdun.
İçeride olacağız zaten o yüzden.
Olsun ama gidene kadar dışarıdayız ya.
Boş muydu bu sonrası? Benim arabam vardı.
Dön şuradan.
Ne? Benim arabamdan sonrası boş.
Neyse bildiğin yerden gidelim.
Yani bizim garaj girişine kadar yer bu sefer.
Oturduğun Günaydın arkadaşlar. Biraz önce yolda da çektim size. Saat şu an yedi altıya geliyor. Doktorumuzla buluşacağız. Sizi yormayayım.
Ne yorulması?
Üst kata çıkmaya.
Aman aman ne yorulması.
Yok göreceğim nasıl çiziyor seni izleyeceğim.
O anlamda söylemedim Buse.
Ha, asansörle bir an buradan göndereceğim sandım.
Asansör çağırdım anlamında.
Kurtulacak.
Evet.
<laughs> Düşün önüme.
Sana yer kalmadı. Sen eve dön. <laughs> En iyisi. Ay. Ay ağzıma su gitsin.
Birinci kat.
Üçe bastın galiba.
Birinci kat.
Yo. Kendi servisi orası. İşte orası değil mi?
Jinekoloji merkezi.
Ha. Ne bileyim
Orada çiziyor ya.
Hasta odaları diyor.
Şu an bir hemşire bulmuş olmam lazım.
Sensiz nasıl yaşanırsa yaşasın.
Balkonumuzun şey zevki. Sabah burada bir kahvaltı ederiz kardeş güneşte. Concord.
Evet arkadaşlar. Ameliyat sürecimde kızım da bazı videolar çekmiş. Ben de sabah gelişimi falan çekmiştim. Şu an ameliyattan çıkalı yirmi dört saat oldu. Dün on bir buçuk, on bir, on bir buçuk civarı çıkmışım. Şu anda saat on bir buçuk. Korsem sıktığı için biraz yavaş konuşuyorum. Yani insanları görüyordum. İnanmıyordum. İkinci gün böyle oluşlarına video çekebiliyorlar diye. Dün gece onları düşündüm hep. Ee, dün gece onları düşündüm. Yarın sabah nasıl olacağım, ben böyle olacak mıyım diye. Her şey çok güzeldi. Sadece bende bir gıcık bir balgam rahatsızlığı vardı. O bugün biraz öksüremiyorsunuz da tabii. Birazcık çıktı. Onun verdiği rahatlama. Dedim videomu çekeyim. yirmi dört saat oldu. Bir gece daha burada kalacağım. Yani toplamda iki gece burada kalmış olacağım. Kendi kendime kalkıyorum. Yürüyorum. Lavabo ihtiyaçlarımı hallediyorum. Sonra gelip kendi kendime yatıyorum. Evet, güncelledik.
Her şey yolunda. Kız kardeşlerim geldi gitti. Şimdi bir tanesi burada. Kızlar alışverişe gitti. Hemşiremiz var. Bakıcımız var. Çok rahatım Allah'a şükür. Bu videomu da doktorcuğumun ah, sabah sabah o da geldi. Pazar olmasına rağmen sekiz sekiz buçuk buradaydı. Doktorcuğumun güler yüzlü pozitif haline ba- bağlayaraktan kapatayım. Görüşürüz arkadaşlar. Videonun devamı olacak mı? Tabii ki olacak. Kızların yemek keyfi. Hasta odam teras katı olunca yemek salonumuzda teras oluyor. Terasta yemek yemek nasıl bir duygu?
Dondum şimdiden. <laughs>
Gerçekten. Sen de battaniye al bacaklarına sar.
Üşüdüm.
Sağ alt tarafını incedir Buse. Dışarısı biraz soğukmuş. Çünkü saat üç buçuğu geçti. Buse'ye dedim sen de battaniyeyi al. Sen de üşüme. Bunlar benim bakıcılarım ama hasta olmaya niyetleri var galiba. Hasta olup bana bakmamaya. Evet, havuzdan çıktı Buse. Hı. Afiyet olsun kızlar. Hı. Keyfimiz yerindeydi ama ayağa kalkıp yürüdüğümde bazı noktalarımız ağrıdı. İki sağ, iki sol, iki tane. Neydi onların ismi? Neyse siz anladınız. Onlar var belimde. Ve tüm dikişlerim, korsem ağrısını hissettim. Yatarken çok hissetmiyorsunuz. Kalktığımda öne eğik yürüyorum ama sanırsam bir iki ay böyle gidecek bu iş. Takipteyiz. Erken gelirsiniz dedim ama battaniyelerin sizi iyi korudu herhalde.
Wait.
We go again.
Nasıldı yemekler?
Wait.
Yemek tuzsuz diyor.
Tuz, tuz koymamışlar mı hiç?
Tuzsuz ve su ve ve soğuktu anneciğim yemeklerimiz.
Klasik hastane yemeği.
Bir de ben pek beğenmedim.
Bu kadar saat beklediği için olabilir mi?
Bir de ben, ben pek beğenmedim. On üstünden, on üstünden,
Tamam, afiyet olsun.
Yoklukta yenir mi yenir de işte.
on üstünden altı.
Saatinde yesen daha iyi olurdu.
Yani işte altı yedi bir şey.
Sıcak olsa yerim.
Hastane yemekleri Kaliforniya'dan geliyor. Buranınkiler nereden gelir bilmiyorum.
Kendileri yapıyorlar.
Hmm.
Oh be cennet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de ameliyatımızın üçüncü günü. Dün dediğim gibi yirmi dört saatte olmuştu. Bugün de işte bir iki saat sonra kırk sekiz saati doldurmuş olacağız. Çok şükür. Dün diyordum. Yani ikinci gün bu insanlar nasıl böyle enerjik oluyor, nasıl böyle oluyor. Bu benim için tehlike. <clears throat> Nasıl video çekebiliyorlar? Harap hallerimde öyle düşünmüştüm. Ama tabii düzeliyorsunuz. Kalk, kaç defa kalktım, yürüdüm. Kendi işimi gördüm, tuvalete gittim, üst değiştirdik. Pansuman olduk. Bir tek direnim çıkmadı. O da iki gün sonra iki tanesi çıkacak. Ondan sonraki dönemde de diğer iki tanesi çıkacak. Dört tane diren var çünkü. Dediğim gibi şu an kızım eşyalarımızı topluyor. Ve biz artık evimize gideceğiz. Tabii bir defa da gidemiyoruz. Ya da biraz gelin mi? Bir defa da gidelim mi annem?
Sen nasıl istersen.
Araba biraz alçak olduğu için ikinci planda gideyim dedim ama
Bir dahakine cip alacağız işte bize.
benim arabam cip gibi zaten. Benim arabamla gel beni al dedim ama neyse. O bir toplansın, sabrım yettiği yere kadar, yetmezse giderim artık onunla. Evet, tarih olarak bu üçüncü gün, bugün on Şubat arkadaşlar. sekizinde ameliyat oldum. Dün dokuzunda yirmi dört saate doldurdum, size video çektim. Bugün de bir iki saat içinde kırk sekiz saatimi doldurmuş olacağım. Görüşürüz devamında arkadaşlar. Manzaramız böyle. Mersi. Şu ışıktan da kurtar beni.
<laughs> Niye öyle bak ya?
Uykum var Meral. Bugün hiç uyumadım, hiç sızmadım.
İyi geceler şekerim.
Uf.
Dudağında bir şey var galiba. Salyaymış.
Sudur o.
Tamam, bay bay.
Ah. Ben çekebilir miyim?
Vallahi kardeş ya. Arkada kar yağıyor.
Sessiz. Evet arkadaşlar. Direnleri almak için tekrar geldim. Ameliyattan sonra bu üçüncü günüm. Yok. Pardon, hastaneden sonraki üçüncü günüm. Çünkü sekizinde ameliyat oldum. Bugün ayın on ikisi. Evet, dört beş gün oldu. Devam edeceğiz. Bekleyin. Zavallı zavallı çekeceğim beni böyle.
Bana mı?
Ben görüyorum işte, neyini açacağım?
Aç işte bak anne. Özellikle bir şey aldım. Düz tripod değil. Annemin annemin tripodu kırılmıştı.
Şey, selfie çubuklu.
Anneannem kırmıştı ama <laughs> anneannem kırmıştı tripodunu.
O yerini aldı.
Aldı mı? Hani nerede tripodun?
Aldı. Ya şurada ya arabada.
Niye kullanmıyorsun?
İkisini de gerektiğinde kullanıyorum ama çok video çekmiyorum.
Ben senin tripodun olmadığını bildiğim için aldım sana.
Var. Büyüğü de kırıktı. Yapılmıyordu. Şey yaptım. Tamir ettim. Mikrofon aldım.
Işıklı ve mikrofonlu.
Böyle mi takılacak?
Bilmiyorum o kısmını.
İster böyle tak. İster diğer üç yanına tak.
İster diğer türlü.
Teşekkürler. Oh. Bak, kuraydın da vereydin. O kadar dersini alıyorum bunların. Şu kolu yok gösterenlerden mi?
Yok, onlardan değil. Düz tripod işte anne.
Böyle kaldırıyor. Sanki sen elini kaldırmamış gibi çekiyor.
O değil, o değil, ondan değil, öyle bir şey değil. Öyle bir şey mi istiyorsun? Burada <laughs> mesaj mı veriyor?
Hayır yani herkes ondan alır. Bir de ne vardı anne? Sen nereye gidersen tripod sana doğru dönen var.
Seni takip ediyor.
Ya belki takip ediyordur annem bu da.
Zannetmem.
Tamam, açamıyorum da.
Seni görüyor mu? Takip mi?